Merhaba arkadaşlar, ben Onur. Bugün sizlere yeni aldığım albino kuşunu tanıtacağım. Ayrıyeten yemleri, daha doğrusu ilk önce albino muhabbet kuşundan bahsedeyim. Aldığınız, aldığımız albino muhabbet kuşu yüz lira. Kafes, perde, şöyle kafesin yanındaki, işte perdenin yanındaki kuş yemliği, su kabı. Buradaki gördüğünüz yuvarlak beyaz şey dişlerini, çenesini e, <clears throat> güçlendirmek için. Ve şöyle geçeyim. Ve Apexicol diye bir multivitamin, haftada bir kere on damla. Yemi. Yemini de çok bağladım ve çok yem dökülüyor etrafa. beş yüz gram. Evet, gördüğünüz üzere kuşumu aldım. Bizim reis orada yemek yiyor. Kuşumu aldım ama ne yazık ki bir isim bulamadım. Ee, isim, e, bir isim fikriniz de varsa yorumlara e, ekleyebilirsiniz. Bu arada kuşuma e, son kez bir muhabbet kuşu sesi açacağım. Ondan sonra videoyu bitirelim. Hı. Gördüğünüz üzere ötüyor. Videoyu çok uzatmak istemiyorum. Bir dahaki videoya görüşmek üzere arkadaşlar.